Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Brookhaven oynuyoruz. Yanımda Mustafa var. Bir tek Brookhaven'da karakterini değiştirdi. Ve ses. Mustafa. Ya <laughs> yine mi Mustafa? Aç lan şu.
Geçen FNAF çekmiştik. O FNAF 1'de var ya. <laughs>
<laughs> Artık mikrofonu öldürdün.
Mikrofon öldürmek benim en iyi işim.
Aynen. Lan sakın hadi gel evin içinde saklambaç oynayak.
Evet.
Ben ebeyim. Ama herkes iç kamerada oynayacak. Ebe hiç iç kamerada oynayacak. Burada sayıyorum 20'ye kadar. 1, 2, 3, 4, 20'ye kadar.
Tamam. Kaça kadar?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Tamam hadi.
Sağım solum sobe saklamayan ebe. Ha, şimdi seni buldum. Neredesin? Ay hiç görmedik ya.
Ama saklanacak yer yok ki 20'ye kadar.
Tamam o zaman 30, hadi 30'a kadar.
Hayır, neyse. Tamam hadi say.
Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
Sen başlayabilirsin 30'a kadar saymadan.
Tamam hadi başlıyorum. Bulmadım mı lan sen şimdi? Neredesin?
İmkansız beni bulmam.
Bulurum her türlü. Aha buldum. Bir tane saklanma yeri vardı. Orada mısın? Tuvaletteydi, bir dakika. Bakalım. Neredeydi o saklanma yeri? Lan neredeydi o saklanma yeri? Unuttum.
Ben çok güzel bir saklanma yeri buldum.
Ne? Aa buradasın değil mi? Ya değilmiş orada. Ya neredesin?
Sobe.
Ya. Şimdi neredeydin?
Neredeyim seni mi gel?
Ama dışarı yoktu.
Hayır bak. Buradan buraya geldim.
Ha, tamam şimdi sen ebesin.
Tamam. Ama ben seni ebeledim.
Ama bana ne, sırayla olsun.
Tamam.
Hadi.
Sayıyorum 1, 2, 3.
Sayıyor mu?
Sayıyorum içinden. 7, 8, 9, 10, 11, 13.
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Tamam hadi.
Zaten saklamayın be.
Şu an beni bulma imkansız. Arkadaşlar çok komik bir yere saklandım.
Dünyada imkansız diye bir şey yoktur çocuğum.
Sobe.
Yok.
<laughs> Nereye saklandım biliyor musun?
Nereye çıktın lan?
Gel.
Ne?
Bak buraya geldim. Ondan sonra burada yere yat dedim. Böyle burada saklanmıştım.
Oha.
<laughs> Şimdi ben
Say.
yerden yüksek oynayak şimdi. Evet dedim.
Hayır dur. 1, 2.
İlk ben çıktım.
1, 2, 3 ebe değilim dedim.
Ha. Tamam o zaman ben ebeyim.
1, 2, 3 ebe değilim.
Evet. Hadi yeniden. 1, 2, 3 ebedim.
Evet.
Sen ebesin.
Sensin. Ay iki kere sen çıktın, bir kere ben çıktım, hadi ağlama.
Tamam ya. Parmak ucu var mı? Parmak ucu var mı?
Yok. Oğlum Roblox'ta parmak ucu mu olur? Geri zeka.
<laughs>
Başımda beklersen ben inmem.
Ebeledim. Evet.
Aa, inandı, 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 inandı.
Ebeledim. Ebeledim. Şimdi sen ebesin.
Hayır.
Ebeledim.
Hayır.
Evet.
Yalancı.
Vallahi yemin ederim bak
Yalancı.
videodan sonra sana göstereceğim ben. İç kamera.
Arkadaşlar bugün okulda bana dedi ki bir önceki videoda seni döverim demişti. Ben de ona dedim ki o bana dedi ki sonra seninle okulda görüşürüz demiştim dün videoda. Gel görüşelim demişti. Ben de tamam gel görüşelim dedim, üstüne doğru yürüdüm. Tamam abi yapma dedi.
<laughs> Ya benim suçum yok ki arkadaşlar.
Yok mu?
Evet. Sen ebesin ha.
Senin var ya gözlüğümle döverim. Tamam ben ebeyim.
Sen niye yükseğe çıkıyorsun Allah için?
BS
<laughs>
Fortnite Battle Pass. Acı shit.
Oh my god.
İç ekranı aldım adını.
İç ekran mı? Ne oldu? Ağlıyor mu?
Yo. Gamu.
Mustafa.
Ebe.
Ya uydurma ya.
Şaka şaka.
Evet, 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 evet.
Ya. Ebe. <laughs>
Hayır, hayır sayılmaz, bana ne çıktım.
Tamam.
Sonunda bir hammer gidiyor, gidiyor.
Ya biz Brookhaven'da niye eski oyunlar oynuyoruz?
Sonra. İn lan.
Ben dışarı çıkacağım.
Yürü git.
Ara. Çabuk evin şeyini aç. Anahtarını aç.
Hayır, beni ebelemen lazım. <laughs>
Ebe. <laughs> Ayağın yere değiyor.
Oha.
Ebe. <laughs>
Hayır, yüksek ama orası.
O ama hile.
Neymiş? Neresi iyi lan?
<laughs> Ebe, ebe şimdi ebeledim.
Aa, kaç kaç.
<laughs>
Yo, ebeleyemedim.
Ebeledim, uydurma.
Ebe demedin ama.
Ebe dedim. Ebeledim dedim.
Ebeledikten 15 milyar saniye sonra dedim.
Ya he he ya. Hemen ağlıyorsun ha.
Yüksekteyim lan fakir.
Hemen ağlıyorsun. Gel lan buraya. Ebe.
Oy. Hayır ya.
Lan ebeledim.
Ve kafama düşünce arkadaşlar şimdi yerden yüksek oynuyorsunuz. Bir tane çocuk sizin kafanıza atladı. Ebe mi oluyorsunuz?
<laughs> Bana ne?
Kafama atlıyor ebes diyor. Gerisi ya.
<laughs> Şimdi ebeledim.
Aa, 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 kaç, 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 kaç.
Şimdi ebeledim. Ebeledim ebeledim. Ya ebeledim lan.
La, o Engin'in bilgisayarından oyun oynuyor.
Lan ben YouTuber'ı...
Kaç, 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 kaç.
Lan bu ne? Lan bu ne?
Ne?
Gel gel çabuk gel. Yanıma gel, bilgisayar şeyine bak. Bak. Oradaki fotoğrafa bak. Ya ay böyle bir şey olamaz.
Kaç. Murat, hadi lan in fakir. Açmıyorum, beni ebeleyemedin ha ha.
Biri geldi ha, komşu geldi.
Ne yapayım?
Yemin ederim bak bak gel.
Tam oyun durdu.
Tamam.
Hatta oyun bitti.
Oğlum kaçtı ya komşu.
Five Nights at Freddy's.
Sen şimdi
Five Nights at Freddy's. Hadi oyuna devam.
çık, bak evden çıkayım mı?
Çık lan.
Çıkayım mı?
Aa biliyorum onu, kendi evine ışınlanıyor.
Ay ben evimi çıkarmadım ki.
Ya bir yere ışınlanıyorum, biliyorum ben onu, mal mıyım? Böyle seçilmemiş bir tane eve bakıyorsun.
Evet.
Oraya git, git var, ona tıklıyorsun.
İşte öyle ağlarsın.
Oradan zaten oluyor.
Öyle ağlarsın Mustafa.
Ya he.
<laughs>
Ya he.
Sen biliyorsun Engin.
Gel videoyu kapatıyorum gel.
Tamam hadi görüşürüz. Fakirler.
Lan gelsene yanıma.
Gelmiyorum lan sana ne?
Dur bekle ben geliyorum. Evinin önüne bekle.
Çekilin Engin.
Bekle evinin önüne geliyorum.
Ben de evimin önüne geliyorum ya. Bu birinci bölüm, ikinci bölüm istiyorsanız tabii ki beğenin arkadaşlar.
Hop.
Ha ha.
Evet. 3 like gelirse 3 like gelirse devamı gelecek. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.